Ay.
Evet, gecenin son çekim. Ben de bitmiyor gecenin son çekimleri. Artık bundan sonra çekilişe geçeceğiz. Evet, gecenin son çekiliş çekimini Hakan Bey'le yapıyoruz. Hakan Bey'le kırk Lucky King yapacağız. Umarım güzel kralları sıralarız. Güzel yedilerle beraber biraz para yaparız. Sizin isim neydi?
Anıl.
Evet, Hakan ve Anıl. Allah, şuraya bak ya.
Bir yedi şuraya atsa var ya.
Yani.
Abi bura ne olur ya?
Fena olur.
Evet, çok güzel olur.
Bura ne olurdu ya?
Vallahi fena olurdu ya.
Merak ediyorum. Harbiden ne olurdu ya?
Hadi atsın da merakını giderelim.
İnşallah. <laughs>
Bir tarafta Hakan'la kırk Lucky King, bir tarafta Dice Roll. İkisi de E G T'nin en güzel oyunlarından bir tanesi. Umarım şöyle ortaya güzel bir zar.
Zar, zarları beğeniyoruz ya. Zarlar güzel.
Ama Hakan kötü kaçtı ya.
Çok fena kaçtı abi ya.
Vallahi kötü kaçtı.
Çok fena kaçtı ya. Yani tabii şöyle bir laf var. Halamın bıyığı olsaydı amcam olurdu hesabı. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Ya bizim kıssadan hisseler çok yani.
Hadi be. Kral seni kral yapacak ya. Zayıf bağlantı arkadaş.
Bak.
Şuna bak ya.
Hep böyle kaçırıyor ya.
Şaka gibi.
Merhaba.
Abi E G T gösterirse verir değil mi?
Gösterirse verir bu.
Gösterirse verir.
E, gösteriyor da verecek. Verecek de güzel bir şey verse bari.
Değil mi? İyi bir şey verse var.
Buraya kaçta oturdun Hakan?
Ee, yüz on beş.
Bülent abi senin bir sevdiğin bir oyunu oynamak istiyorum.
Hemen oynayalım. Sayfayı değişelim.
Ben biliyorum aslında da yine de ses çıkarmayacağım.
Bir daha değişelim.
<laughs> Hangisi?
Hangisiymiş ben de deneyeyim onu.
Değiş bakayım.
Yok. Pardon, bu değil.
Dur. Şu Dice Roll oynayalım.
Yukarıdaki mi aşağıdaki mi? Mor değil değil mi?
Only only. Online. On. O. En üstteki.
En
Evet. Şöyle göbekten bir tane oturtturalım şöyle. O betten ayarlayabilirsin bak onu.
dört.
Hakan şuradan ya. Şuradan ayarlayabilirsin onu. Bu denomunu önce denomuyla oynayalım. Dur. yirmi yapalım. Şimdi ayarla oradan. Tamam. dört yüz yapma amacımız da Grand bir milyon üç yüz elli sekiz binde dört yüz bete veriyor çünkü.
Aynen.
Yalnız bu onlu bağlarsa güzel bağlar ha.
Tabii canım şöyle göbekten şöyle yakalarsak.
Ben de deneyeyim onluyu ya.
Hakan valla benim şansım hiç yok.
Abi yani ben <laughs>
O on lira bile vermedi ya. Farkında mısın? on T L.
şaka gibi abi ya.
Aynen, o yüzden sen kendi bildiğin oyunu aç.
Harbi. <laughs> Yok ben de seviyorum abi bu oyunu aslında da. Neyse altı yüz lira.
Açıldı makine. Ya. Şöyle bir göbekten girsek.
beş yüz bet iyidir ya. Klasik alışkın olduğumuz bet.
Yani bize hiç atmadı ya.
Çok aşırı kastı.
Bak ama yıl- yıldızlara ne veriyor?
üç tane yıldıza ne veriyor? yirmi beş, iki bin beş yüz mü?
Bari bir şey verseydim.
Yani bari yedili atsaydın ha.
<laughs>
Değil mi?
Bak bu
Bak.
güzel oldu.
Tabii hayır, bu buraya iyi çalıştı. Hakan senin King yine iyiydi ya.
Ya King bundan daha iyiydi harbiden ha.
Ee, bir tane şey yapmadı adam akıllı.
Ama bu bence kasıyorsa biraz sonra bir şeyler yapacak gibi.
Verebilir, evet.
Vallahi ne oyun seçtik ya.
Diğerine geçelim abi. Yanlış bastım.
Son bir tane zarda bırakıyorum ben. Umarım güzel bir yere atar da.
Abi o zar bize gelmeyecek gibi gözüküyor yalnız.
Gelecek, sağlam gelecek. Umudumuzu yitirmiyoruz.
Ortada dönüyor ama.
Arada kendin de durdur bunu.
Hakan kendin de durdurmayı dene.
Nasıl abi?
Kendin de durdur.
İşe yarıyor değil mi patronu?
Bu şekilde.
Ya sen beni dinle, beni dinle. Sana yanlış diyorlar veriyor.
Kim tüyo vermiş ki ona?
Yok şey e, ben mesela Grant'ın dört yüz betin olduğunu bilmiyordum yani.
Durdurmak, durdurmak bir işe yaram yaramıyor demişler de. Arada bir.
Senin zarla hiç alakan yok ya.
Abi normalde ya <laughs> şaka gibi ya.
Adı zar ama zarsız oyun. Yani. Vallahi. yüz otuz beş bin miydi? Kaçtı ya?
yüz otuz beş falan da abi. Yok.
Evet, benden buraya kadar şansımız olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.